Merhabalar sevgili YouTube ve Bloodborne severler, hepiniz hoş geldiniz. Evet, bir önceki e, boss'umuzdan sonra artık e, benim favori boss'uma gelmiş bulunuyoruz. Ve önceki boss'tan almış olduğumuz Astral Clock Tower Key'i kullanarak bu boss fight'ı başlatıyor olacağız. E, boss'u başlamadan önce birkaç tane şeyden bahsetmek istiyorum. E, Lady Maria boss'uyla kapışacağız. Kendisinin yanına yaklaştığımız zaman bir tane sinematik araya girecek. Sinematik sonrasında boss fight başlayacak. Boss üç fazdan oluşuyor. İlk faz standart Hunter versus Hunter e, fight'ları gibi. İkinci fazda kılıcını, kılıçlarını kendisine saplayıp infilak edecek kendisini. Ve bunun üzerine oyunda daha önceden sanırsam hiç denk gelmediğimiz bir mekaniği kullanmaya başlayacak. Kendi kanını kılıcıyla e, infuse edip, yani kılıcıyla e, etkileşime sokup, normalde mesela şu an buradan işte vurduğunda eğer ki şu tahtaya kadar gidiyorsa şeyi, damage'ı, e, şu tahtanın bu bölgesine kadar gidebiliyor olacak gibi düşünebilirsiniz. Veya mesela buradan hani limiti mesela şu an buradan vurmaksa bize, bizim şu tahtada durduğumuzu varsayın. Kanı sapladıktan sonra kendisi bize şuralardan veya şuradan belki vurabiliyor olacak. Üçüncü fazda iyice e, psikopatlaşacak ve bu sefer tekrar kendisine kılıçları saplayıp onları aleve e, veriyor olacak ve artık hem kanlı hem alevli kılıçlarla bizleri e, mahvediyor olacak. Boss'u kesmenin kolay yolu boss'a parry atmaktır. E, parry atarak kesebilirsiniz. Onun dışında yani normal saldırılar kesmeye çalışmak oldukça zor oluyor. Ben de parry'de pek iyi değilim biliyorsunuz. E, bütün bir videoyu buna ayırmamız gerekebilir. Bakalım. Umarım güzel geçecek.
A corpse should be left well alone.
Bir ceset diyor tek başına bırakılmalı.
Oh, I know very well how the secrets beckon so sweetly. Only an honest death will kill you now.
Ancak diyor dürüst bir ölüm
From your wild curiosity.
seni bu merakından kurtarır. Tabi buradaki anlatılan diyaloğun neyi ifade ettiğini boss'u kestikten sonra ifade etmek daha doğru olacak gibime geliyor. Kendisi de Hunter olduğu için ah zamanlamayı tutturamıyorum.
Aynen. Tık. Gördüğünüz gibi Visceral gayet iyi de damage vuruyor yani. Kendisine rushlama imkanınız var ama hani çok fazla yapmamakta fayda var derken kendim fazla yapmış oldum. Sürekli aynı hata yaparsan öleceğim bu arada. Yani amacına ulaşacaksın ama tatsız bir fight olacak. Heh. Ah. Kılıcını tabii birleştirip ayırabiliyor. Ee, tamam. Uzak durmaktansa yakın durmakta fayda var diyebilirim bu boss'ta. Hani bir nevi Sekiro bossları gibi düşünülebilir. Hop. Vay anasını. Nasıl oldu o atak bilmiyorum ama helal olsun sana diyorum. Sevgili Lady Maria. Güzel. İkinci fazı birazdan gelebilir diye düşünüyorum. Yani şu an geliyor. Burada kılıçları kendini saplarken belki birkaç, birkaç kez vurabilirsiniz. Ama daha sonrasında uzaklaşın. Şimdi kan almış olmasıyla birlikte e, yeni atakları var. Ve dediğim gibi atakları çok çok daha uzağa vurabiliyor. Çok çok daha uzağa saldırabiliyor. Artık belki saldırmak için yanımıza gelmesine gerek bile yok. Neden Visceral alamıyorum? Evet, bu hata biraz delay'li. Yani zamanlamasını ilk seferde yapmanın, yani yapabilmenizi beklemiyorum ama e, zamanla alışacaksınız diye düşünüyorum. Heh, Visceral. Yani zamanla o hatada hani alışıp e, kendisini ah, aslında en kolay vurulacak ataklardan bir tanesi bu hata ama ben ne yazık ki çok kötüyüm. Ah. Uzak dur benden, hayır. Heh, vuramadım. Silah az önce yapmış olduğu gibi böyle yanına, yanına getirirse e, bilin ki üzerine charge atacak. Bu dibimize geleceği anlamına geliyor ya da aynen o şekilde çok uzağa gidecek. E, bir başka atak yapıyor. Güzel. Güzel. Buraya Visceral atmak gayet iyi oldu açıkçası. Çünkü şu an üçüncü faza geçecek. Gördüğünüz gibi. Evet, burada kılıçla kendini saplamıyormuş. Benim hatam. Ee, burada iyice kendini bufflıyor gibi düşünebilirsiniz. Ve artık alevlerimiz de var. Ah. Vuramadım. Alevden ötürü vuramadım. Visceral vurmak üzereyim. Alevden ötürü Visceral vuramadım. Evet. Yine kılıcı yan tarafına gösterdi ve var gücüyle geldi diyebiliriz.
Neden? Ha, şeyim yok. Allah'ım, ben de diyorum niye şey olmuyor. Ee, bir dakika. Canımı heba edip. Hayır. Ah, o Visceral'ı alsaydım çok iyiydi. Ama sıkıntı değil. Rushlayıp kendisini kestik. Şimdi biraz <laughs> biraz kolay gelmiş olabilir açıkçası. Yani izlerken ya abi bu muydu yani Lady Maria, Lady Maria diye övdüğüm boss e, düşüncesi oluşmuş olabilir. Celestial Dial aldık. Bu boss'u önerim, tavsiyem şu. Ee, yani benim için bu boss'un bu kadar keyifli olmuş olmasının sebebi, yani, yani ne bileyim benim en beğendiğim boss olmuş olmasının sebebi parry atmadan bu boss'u kesmeye çalışmak aşırı zor ama bir o kadar da keyifli. Gerçekten yani Hunter versus. Hunter fight'ları düşünüldüğünde Lady Maria'da parry at, eğer parry atmıyorsanız, yani silahınızı kullanmıyorsanız oldukça keyifli bir ee, nedir adı? Boss fight geçiriyorsunuz diyebilirim. Bir deneyin derim. Yani elinizde e, yani şu an nasıl keseceğini biliyorsunuz açıkçası. E, bir deneyin derim. Bunun e, bu boss fight'ı o şekilde yapmayı. Belki sizler de keyif alırsınız ama çok rage olduğunuz noktada gördüğünüz gibi hani parry ata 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 boss'u öldürebiliyoruz. Bir nevi e, bana şey gibi geliyor. E, nedir adı? Gwyn boss fight'ı gibi geliyor Dark Souls birdeki. Orada da hani parry atarak çok rahat bir şekilde boss'u kesebiliyorsunuz ama parry atmadan boss hakikaten esaslı bir final boss yani. Ee, burada da hani be-, be-, benzer bir durum var diye düşünüyorum. Şimdi e, Milkweed rune'u taktım. Covenant rune'larından. Bu rune'u bir önceki videoda e, Brain Fluid vererek e, bir karakterden almıştık. Burada Hold Up Celestial Dial diye bir opsiyon çıkacak. Celestial Dial'ı e, bizim o lambanın yanında lootlamıştık. Bunu kaldırıyorsunuz. Kaldırmanızla birlikte burada bir mekanik çalışıyor. Lady Maria fight'ına başlarken Lady Maria bize şey demişti. Yani hani sırların ne kadar çok böyle insanı cezbettiğini anlayabiliyorum. İşte e, senin gittiğin bu yoldan veya işte içinde olduğun bu duruma ben bu duruma ben, ben de aşinayım şeklinde bir şeyler söylüyor. Bizim aslında bütün bu yolu tepmiş olmamızın sebebi buradaki bir sırrı keşfetmeye çalışmamız ve bütün bu mekanlar işte Astral Clock Tower olsun, alt taraftaki işte Emilia'ya kapıştığımız yer, öncesinde Ludwig, e, hani bütün bu mekan aslında buranın arkasındaki bu kasabayı saklamak için e, kurulmuş bir yapı e, diyebilirim.
Takmış olduğumuz bu rune aslında kafamızı değiştiriyor. Evet, e, böyle değişik bir, ne diyelim ki buna? Çiçek veya brokoli. Biraz brokoliye benziyoruz galiba. Onun gibi bir şey oluyoruz. Bunlar yine bizim Dark Souls üçten hatırladığımız taş yapılar. Dokununca kırılıyorlar. Ee, bu <laughs> rune takmış olmamızın sebebi şu arkadaşla konuşmak. Kendisi bize Accursed Brew veriyor olacak konuştuktan sonra. Ve burada yeni bir tane lambamız var. Fishing Hamlet'e gelmiş olduk. Dikkat ettiyseniz kendisi Byrgenwerth, Byrgenwerth falan diyordu. Ee, işte cümleler arasında Mother of Kos şeklinde şeyler geçti. Orphan of Kos diye bir e, şey var. Ee, boss var. D L C'nin son boss'u. Orphan hani yetim demek. Ee, Kos'un yetimi şeklinde düşünebilirsiniz. Bu kasaba aslında bir Great One'ın e, keşfedilmiş olduğu bir kasaba. Yani o, orada bir Great One var ve o yüzden aslında orada gizlenmeye çalışıyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi aa, Beast'i alabiliriz aslında. While H P Recovery, Recovery Up. Counter Heal Near Death artı bir. Radiance aldım. Corruption da alabilirim herhalde ya. Ama neyse, Radiance aldım, çok dert değil. Şimdi buradan gitmeden önce bu bölgede ihtiyaç duyacağımız bir Blue Elixir'lerimiz var. Bir de şimdiye kadar hiç kullanmadığımız, e, bakayım ben de bana sattım mı? Satmışım. Üzücü oldu. Yeşil bir, evet satmışım ben onları. Yeşil bir e, bıçak görünümünde item'ınız varsa onları burada kullanabilirsiniz. E, birazdan gideceğimiz bölgede işimize yarayacaklar. Lady Maria'nın kullanmakta olduğu silahları almak için e, kolaylık sağlıyorlar diyebilirim. Bu elixirler zaten bizim fark edilmemizi engelliyor. Bu benim e, YouTube'da Fighting Cowboy isimli bir e, yabancı YouTuber var. Onun çekmiş olduğu videoda e, izlediğim bir şey. Baya benzer gidiyoruz bu arada build anlamında onunla da. O yüzden e, işime yaradı açıkçası. Hop. Şimdi burada değişik e, balıkçı abiler var. Onları tek tek böyle öldürüp aradan çıkartıyor olacağız. Bu tarafta bir şey yok. Şimdi bu bölge tuzaklarla dolu bir bölge. O yüzden böyle koştura koştura gitmek yerine benim gibi yürüye yürüye ilerleyin. Hele ki ilk kez oynuyorsanız. Bunların damage'ı az değildir. Yani iyi oranda damage vururlar. Bir can basayım. Bir tane daha daha düşmüş olabilir. Hop.
Mümkün olduğunca arkaya düşman bırakmadan ilerlemeye çalışıyorum. Ki daha sonra başımız ağrımasın. Burada biraz daha böyle yani yeni mekanik değil belki ama yeni tip düşmanlara denk geleceğiz. Yeni tip canavarlara denk geleceğiz. Ee, aynen bir de şu tip değişik denebilecek bir e, büyü saldırısı var. Yani bu saldırıyı yapan şeyler görmüştük. Ee, yani gerek bunların nasıl agroladım o büyüyü bilmiyorum ama okey, öldürmek üzeresin beni. Bu büyüyü yapan da oradaki bir karakter yani. Hani onun yanına gidip kendisine bir vuruşta öldürürseniz sıkıntı olmaz. Şu an Lead Elixir aldık. Şimdi bu tarafa ilerlemeyin. Yerdeki, yani bu düşmanın geldiği tarafa doğru ilerlemeyin. Bırakın o gelecekse size gelsin. Siz oraya gitmeyin. Yan tarafta devasa bir yaratık var. Ee, köpek balığı diye geçiyor. Shark diye geçiyor. O shark düşmanlar e, oldukça sıkıntılı ve oldukça agresifler ve birkaç vuruşta bizi öldürürler. Aynı zamanda şu yerdeki parlayan, e, içinde lamba bulunan küp diyeyim onlara. E, küpler infilak ediyor. Yani onlara molotof falan atarsanız siz de patlatabilirsiniz. Hatta molotofları da koyalım buraya varsa. Hop, aynen. Ee, hani patlatabilirsiniz. Aklınıza bulunsun. Şurada bir tane düşmanımız var. Bunu öldürüyoruz. Şu an yukarı çıkıyorum. Önce yukarıdaki düşmanları öldürüyorum. Öldüğümü düşünüyorum ama. Aynen. Sonrasında şuradan şu item'ı alacağım. Şuradan Molotov'u şuraya atmaya çalışayım bakayım. Yanında bir tane düşman var, farkındayım ama. Heh. Bir Molotov'a bir tanesini elemiş olduk. Güzel. <laughs> Geri kalanları da kendileri birbirlerini öldürmüş oldular. İyi oldu. Gayet işime gelir. Bir can basayım, canımız full olsun. Buradaki item'ı lootlamışım. Okey. Tık aşağıya düştük. Buraya buradan da girebilirdiniz. Ama buradan girmenin tabii ki zararları olurdu. Hem yukarıdaki düşman size saldıracaktı, hem aşağıda patlayacak şeyler vardı. Diğer taraftan girmek bence çok çok daha mantıklı. Şimdi pat pat. Damage'ımız gayet iyi bu arada. Bunları yani neredeyse bir vuruşta öldürüyoruz. S T R'ye biraz daha versem. Şu an sanırım kırk, kırka gelmedik değil mi daha? Yani otuzdayız. kırka falan gelmiş olsaydık şu an çok büyük ihtimal rahatlıkla hepsini öldürüyor olacaktık. Tam karşıda devasa bir yaratık var. Belki görüyorsunuzdur. Biraz da kendini belli etti çünkü şu an. O yaratık işte bahsetmiş oldum.
You'll need to unlock your device first.
Siriken karşı taraftaki yaratığı niye de seri üzerine alındı? Enteresan. Ee, hop. Şuradan şunu aldık. Bu düşmanı öldürüyor olacağız. Onu öldürmeden önce şuraya gelip pıt diye vurun. Ben ilk oynayışında bu merdiveni keşfedememiştim. Ee, bizim lambamız burada. Hani lambaya çok erken bir erişim sağlıyor diyebilirim. Şurada tam, burada değil. Şurada tam tepede bir tane yaratık var. Bize pusu kurmaya çalışıyor. Yakalamaya çalışacak. Ee, aşağı düştükten sonra bizi yakalamaya çalışacak. Yakalatmayın kendinizi. Aynen. Pıt. Yani yakaladığı zaman bizi öldürmez ama canımızı bayağı azaltır. Ee, aklınıza bulunsun. Burada bir diğeri var. Hop, onu da ağır bir saldırı öldürüyorum. Burada e, Harrowed item setini aldık. Bu bizim Simon isimli arkadaşın kullanmakta olduğu item set. E, statları bayağı iyiydi diye hatırlıyorum bunun. Aynen, fiziksel defans anlamında oldukça başarılı bir şey bu. Ama görünümü çok kötü. Çok kötü neyse, çok çok kötü. Harrowed, Harrowed. Aynen. Mesela hani yani şimdiye kadar defans atıyorum. Yargul'da mesela fiziksel defans yüz on, bunda mesela yüz yirmi, işte Execution Guard'da doksandı hani gibi gibi. Ama mesela görünümü şöyle çok pasaklı bir görünüm var ne yazık ki. Hani eğer ki rahatsız etmiyorsa sizleri alıp kullanabilirsiniz. Aşağıda bir başka item lootlamıştık. Buradan aşağı düşerseniz oraya gidiyor olacaksınız. Boş yere düşmeyin. E, tekrar bu yolda dolanmak gerekir. Şimdi burada bir Blue Elixir lıkırdatacağız. Sonrasında Augur of Abilities'e geçelim. İlk yapacağımız şey, şurada bir tane düşman var. Onu öldürüyorum. Gel buraya gel. Yanına gitmiyorum. Hani olabildiğince bu duvara yapışık e, öldürmeye çalışıyorum. Ki şu arkadaş ayıkmasın. Yavaş yavaş sinsi sinsi arkasına gidiyorum. İsterseniz ağır atak yapabilirsiniz. Şöyle. Yani bu Visceral verir. Ya da Augur of Abilities'e basabilirsiniz. Tam ayağa kalkacağı sırada bir ağır atak daha hazırladım. Ve mümkünse o da hiç saldırmadan kendisini öldürmüş olduk. Bir diğer alternatif şu olabilir. E, aklınızda bulunsun. Siz bu düşmana saldırmaya çalışırsanız direkt sizden bura üzerinize atlayacaktır. Hani o hiç iyi bir senaryo değil. Ama e, şey yapabilirsiniz. Arkadan yaklaştıktan sonra kendisine bir oil urn fırlatıp, az önce lootladığımız itemlar, şunları patlatarak kendisini öldürmeyi deneyebilirsiniz. Ben Molotov'u çok böyle ayarlayamadığım için attığım yeri, e, o taktiği çok başarılı bulmuyorum kendi adıma. Şimdi evet, bunlardan bir tane, bundan iki tane daha var, e, bu düşmanlardan. Şimdi onların olduğu yere gideceğiz. Tık tık tık. Burada işte o yeşil e, hançer item'ınızdan varsa onu kullanabilirsiniz. Yeşil hançer item'ı atmanız durumunda Ee, buradaki ikisi birbirine giriyor olacaklar. Birbirlerini bayağı bir canlarını azaltacaklar. Birbirleri dediğim bir tane şurada yukarıda var gördüğünüz gibi. Yapabilirsek aslında arkadan ağır atak ya da evet. Ben daha hiçbir şey yapamadan o zaten canımı okudu bile. Şu şekilde charge atakları var. Üzerinize gelir, zıplar. Hele vurabiliyor muyduk emin değilim bu arkadaşlarda ama bir deneyebiliriz. Hop. Durumumuz çok iyi gözükmüyor. Benim şu an damage'ım bunlara yetecek mi emin değilim. Güzel. Bir tane visceral alabildik. Mümkünse bir diğeri gelmeden bir tanesini halletmek lazım. Ah! Hızlı saldırdı. Diğeri geliyor. Sesi geliyor. Ve geldi diğeri de. Şu yakalama atakları öldürür. Yani baya baya öldürür. Yani o noktada çok şansınız yok. Ama bu saldırıları da öldürmüyor değil yani. Canınız azken yapabileceğiniz en iyi şey kaçmak. Mümkünse ikisini aynı e, şeye koymaya çalışın. E, bölgede tutmaya çalışın. Tamam güzel. Senin, benim canı az olana ihtiyacım var. Ah! Nereden zıpladın bana? Hayır hayır. Kaçabilir miyiz? Karakterim. <laughs> Yani yuvarlığa abandım ama ne yazık ki herhalde lock'ta olduğum için dodge'layamadık. Yapacak bir şey yok. Uf. Ah. Bu ikisini öldürmeniz durumunda Lady Maria'nın kullandığı e, silahı alabiliyorsunuz. Çok keyifli bir silah. Hani o silahı göstermek istiyorum aslında. Hatta belki upgrade edip e, şey de yapabiliriz. Kullanabiliriz yani. Tek üzücü tarafı işte ta D L C'de aldığımız için hani esas keyfi New Game Plus'ta çıkıyor o silahın. Öyle bir e, sorunu var diyebilirim. Bu düşmanları öldürmek zorunda değilsiniz ama ben genellikle öldürüyorum. Arkamdan düşman gelmesi fikri çok hoşuma gitmiyor. Burada bir sefer, yani burada bu sefer de bir sefer neyse bu sefer az önce yapmadığım bir şey yapacağız. Gelip şu arkadaşı aradan çıkartacağım. Geliniz efendim.
Şunu da aradan çıkartalım. Yine bir tane Blue Elixir basayım. Hop. Aşağıya indik. Can basalım. Gerçekten şu damage'ı beni mahvediyor. Mümkünse burada savaşmayın bu arada. Çünkü diğeri orada olduğu için hani canını azalttığınız bir senaryoda e, üzerinize bu şekilde atlayacağından dolayı e, en azından hani çok delay'li yaptığı için şu saldırıları, delay benim en böyle zayıf olduğum noktadan bir tanesi olduğu için bu, bir, biraz izin versen bana. Çok az yani böyle saatlerini falan istemiyorum. Çok az bana bir canımı fullleyeyim ya. Bir canımı fullleyeyim hadi. Vay anasını ya. Gerçekten canımı fullletmeme izin vermiyor yani şu an. Çok net ve nasıl oluyorsa hani vurmayacağını düşündüğüm yerden bana damage vuruyor. Ay arkadaş. Bahsettiğim şey buydu yani. Bu düşmanlar gerçekten işkenceler. Bunları kesmenin hiçbir zaman kolay bir yolunu bulamadım. Yani bilen bir arkadaş varsa söylesin. Hani en kolayı belki bu. Hani arkadan gidip işte visceral falan vurmak belki ama onda da hemen tepkisini koyuyor yani. Abi yani ama hani <laughs> bir can basayım da yani. Hani ben... Ah orada visceral vurabilsem çok harika olacaktı. Hayır hayır hayır. Dostuna gitme. Dostuna gitme. Dostuna gitme. Dostuna gitme. Dostuna gitme. Ya şerefsizsin ya. Yani gerçekten şerefsizsin ya. Bu kadar yapabilirim ve bu kadar yaptın yani ya. İnanılmaz ya. Her şeyi görmezden gelip yine şey yapmış olması harika yani. Ha, oyunun burada bizden beklentisini bilmiyorum bu arada. Ya oyun burada nasıl bunları yenmemizi istiyor tam emin değilim. Ama bir şekilde e, yani bunun cheese'lemene mesela bir yol olsaydı hani ben şimdiye kadar kullanmış olurum diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi sadece etraflarından daire çiziyorum. Yani yaptığım başka hiçbir şey yok. Evet. Ah. Okey. Bu videoyu en azından burada tamamlayalım. Bir sonraki videoda bu düşmanları ölecek şekilde devam ediyor oluruz. Orada görüşmek üzere.